İsmim Osman Öçal. 20 yıllık matematik öğretmeni iken Temmuz 2016'da çalıştığım dershane kanun hükmünde kararname ile kapatıldı. Yönetim kurulunda olduğum için evime, arabama ve banka hesaplarıma, yani tüm mal varlığıma el konuldu. Bu kurumlarda öğretmenlik yapmış olmam gerekçesiyle hakkımda terör örgütü suçlamasıyla soruşturma açıldı. Öğretmenlik yapma imkanı elimden alındı. Kanun hükmünde kararnameler nedeniyle yaşatılan tüm hukuksuzluklarla sonuna kadar mücadele edeceğim.